Bohr atom teorisine göre hidrojen atomu. Hidrojen atomu merkezde artı yüklü bir proton içeren fakat nötron içermeyen çekirdek ve çekirdeğin etrafında çember şeklindeki yörüngelerde dolanan bir elektrondan ibarettir. Elektron ilk yörüngede bulunmasına rağmen dışarıdan enerji alarak üst enerji düzeylerindeki diğer yörüngelere çıkıp inebilmektedir. En düşük enerjili yörünge n eşit 1 veya K ile gösterilmektedir. Diğeri n eşit 2 yörüngesi L ile gösterilmektedir. N3 yörüngesi büyük M ile, N4 yörüngesi N ile ifade edilmektedir. Yörüngeler arasındaki mesafe çekirdekten uzaklaştıkça azalmaktadır. Bohr teorisi ile hidrojen atom spektrumunun açıklaması. Hidrojen atomundaki elektronun üst enerji seviyelerine sıçrayıp daha sonra geri dönerken alıp verdiği enerji absorpsiyon ve emisyon spektrumlarını açıklamaktadır. Hidrojendeki elektronun farklı enerji seviyelerine çıkıp inmesi sonucu oluşan çizgili spektrumları absorpladıkları ışınlara bağlı olarak değişmektedir. Bohr, hidrojen atom spektrumlarında gözlenen çizgilerin dalga boylarının hesaplanması için hidrojen atom modelindeki elektronun bulunduğu enerji seviyelerine bağlı olarak bir bağıntı ortaya çıkarmıştır. Bu bağıntı daha önce Rydberg'in önerdiği bağıntıyla hemen hemen aynısıdır. Hidrojen spektrumlarında gözlenen seriler. Hidrojenin çizgili spektrumları absorpladıkları ışınlara bağlı olarak değişmektedir. N eşit 2 seviyesindeki elektron dışarıdan enerji absorplayarak üst enerji seviyelerine çıkıp geri dönmesiyle oluşan renkli çizgili spektrum görünür bölgede gözlenmektedir. Bu spektrum Balmer adlı bilim adamı tarafından incelenmiştir ve Balmer serisi adını almıştır. Hidrojen atomundaki elektron n eşit 1 yörüngesinden üst enerjili yörüngelere çıkıp daha sonra geri dönmesiyle oluşan çizgili spektrum Lyman serisi olarak adlandırılmıştır. Bu spektrum renkli olmayan UV ışınları bölgesine ait ışınları içermektedir. Hidrojenin elektronun n eşit 3 yörüngesinden üst enerji seviyelerindeki yörüngelere çıktığında oluşturduğu çizgili spektrum ise Paschen tarafından incelendiğinden Paschen serisi olarak adlandırılmıştır. N eşit 4 yörüngesindeki elektronun absorpsiyonuyla oluşan spektrum ise Brackett serisi ve N eşit 5 yörüngesindeki elektronun oluşturduğu spektrum ise Pfund serisi olarak adlandırılmışlardır. Paschen, Brackett ve Pfund serileri IR ışınlarının absorplanmasıyla oluşan serilerdir. Spektrumlardaki çizgilerin yüksek enerjili ışınlara doğru sıklaşması, atomun yörüngelerinin arasındaki mesafenin enerji seviyeleri yükseldikçe azaldığı şeklinde yorumlanmıştır. Videolarımızın devamı için bizi takip etmeyi unutmayın.